Bağımsız ve müstakil olabileceğimize inanamayanlar, taşeron örgütler, şiddet ve nefretten başka bir şey üretemeyenlerin hendekleri, çukurları, pusuları, tuzakları Türkiye'yi dize getiremeyecek. Türkiye aralarında hiçbir ayrım yapmadığı ve yapmayacağı bütün vatandaşlarıyla bütünleşen bir istikrar ve istiklal adası olmaya devam edecek. Çukur kazarak, pusu kurarak, bombaları, canlı bombaları patlatarak Türkiye'yi tökezletmek isteyenler bilsinler ki Türkiye Allah'ın izniyle tökezlemez, yolundan geri dönmez. Tarih boyunca bu milletin varlığına, birliğine yönelik pek çok düşmanlık gördük. Ama bugünkü kadar namert, bugünkü kadar insanlıktan uzak düşmanlarla pek az karşılaştık. Nefreti, şiddeti, molotof kokteylini, canlı bombayı, haraç kesmeyi, öldürmeyi bir hayat biçimi haline getirenler barış ve huzur iklimini zehirledi. Çoluk çocuk demeden, herkesi gözünü kırpmadan katledebilen, camilere, okullara, hastanelere saldırabilen bir namertlikle karşı karşıyayız. Normalde ideolojik bakımdan birbirleriyle kavgalı olmasını bekleyeceğimiz bu yapılar birbirleriyle koordineli olarak cinayet işliyor, katliam yapıyorlar. Bu örgütleri aynı merkezden idare eden, onları maşa olarak kullanan güçler var. Bütün hesapları Türkiye'nin geleceğe yürüyüşünü durdurmak, ülkemizi istikrarsızlaştırmak, kardeşliğimizi zedelemektir. Türkiye'nin bölgesinde söz sahibi olacak bir güç haline gelmesine engel olmaktır. Türkiye'nin demokrasiyle, hukukla güçlenmesini engelleyemeyecekler. Bunu başaramayacaklar, buna muktedir olamayacaklar. Çünkü Türkiye'yi bir bütün olarak kucaklayan AK Parti kadroları var. Başaramayacaklar çünkü vatandaşlarının arasında her türlü ayrımı reddederek Türkiye'nin gücünü toplayan emperyalist tuzaklara karşı davasından vazgeçmeyen AK Partili gönül neferleri var. Başaramayacaklar çünkü dün her birinin gözünde dava aşkı gördüğüm AK Parti gençliği var. Başaramayacaklar çünkü geldikleri illerden Ankara'ya merhameti, şefkati taşıyan AK Partili kadınlar var. Başaramayacaklar çünkü dün Kızılcahamam'da yolda yürürken muhabbetle beni karşılayan kalabalıkların arasından başbakanım diye haykırıp sonra elini öptüğümde ağzından çıkan her kelimeyle gönlünün güzelliğini bize yansıtan Emine teyzeler var. Dua eden amcalar var, dedeler var, bebekler var, yetimler var. Başaramayacaklar çünkü siz varsınız. AK Parti kadroları var. Başaramayacaklar çünkü arkasına 78 milyonu almış yürüyen gönül neferleri, dava adamları, yiğit insanlar yenilmeyecek, bileği bükülmeyecek, imanı hiçbir zaman sarsılmayacak yeni alperenler var. Allah sizlerden razı olsun.
Ama birileri bu Nevruz'u bahane ederek kendi kirli siyasetine gövde gösterisi yapmak istedi. Defalarca yaptıkları sokağa çıkma çağrıları gibi Nevruz'u istismar etme çabaları da boşa çıktı. İşte gördük. Haftalardır çağrı yaptılar. Her köşe başından otobüs kaldırdılar, tehdit ettiler, baskı kurdular ama sokaklar, meydanlar onların çağrılarına ses vermedi. Kürt vatandaşlarımız bunların ikiyüzlülüklerini bir kez daha gördü. Şehirleri harap eden, camileri yakıp yıkan, otobüs bekleyen öğrencileri katleden örgütün Nevruz adı altında gövde gösterisi yapmasına izin vermedi. Bugün maalesef milletten Türkiye hizmet için oy isteyip seçimden sonra terör örgütün yörüngesine gelen siyasi kadrolar var. Nevruz bahanesiyle örgüt liderinin posteri önünde Kaleşnikovlu fotoğraflarla konuşma yapabilecek kadar kendini kaybetmiş siyasiler var. Teröristlerin taziye çadırlarını ziyaret eden, kürsülerden bu milleti tehdit etme cüretini gösteren haddini bilmezler var. Ama biz onlara hadlerini bildirmeyi de biliriz. Devletimiz, milletimiz baki, kardeşliğimiz daim olsun. Allah'a emanet olun.